Çalışman olur mu ya? Biz yaptık o binaları hep Adana'daki, caddedeki binaları ya.
Gitmediniz de
Halil emmi, Ertan emminle ikimiz yaptık o caddede binaları.
Adana'da Özgür, ne lan?
He?
Adana'da kuruttular. Gitmediniz de ben.
Ha. Yemin dayınız gibi sadece köy kurudaydınız. Adana'yı da kuruttunuz geldiniz. Bu köyü kuruttu. Baksana köyde bir tane kiraz yok bu sene.
Kuruttunuz geldiniz işte. Ya ne oldu?
Zepse yaş meyve yok köyde. Köylüyü batırdı Emin dayın. Ya, halo.
Kendini batıracak lan. Abileydiniz lan.
Kendini batırdı, köyü de batırıyor işte şimdi. Köyde sıra.
Abileydiniz lan.
Adamlar Adana'ya batırdı diyor.
Adam kaç sene kaç sene şey yapıyor, alıyordunuz elinden.
Evet, herkese iyi günler.
Özgür.
Kılan köyümüzde Abdullah hocamızın Abdullah hocamızın binasına başladık arkadaşlar.
Adamlar harcadı adam.
Üç katlı binası.
İyi, iyi adamı.
Buraya kamelyası, lavabosu, V C'si, lavabolu, tandırlı komple yapılacak.
Aytaç biraz yaşıyor.
Kuzenler çalışıyor. Kuzenler duvara başlayacak birazdan.